Merhaba. Huhu, ben geldim. Sizler de hoş geldiniz kanalıma, videoma, evime hoş geldiniz her şeyden önce. Bugün bunları çekeceğim. Niye çekeceğim? Şu Arap kızı başka bir videoda vardı. Ben onu sildim. Sildiğim 23 video arasında bu da vardı. 23 videoyu sildim ben. Şimdi onları telafi etmeye çalışıyorum. Onu da baştan çekmiş olayım. Bir de şuncağızım hiç görülmedi. O da görülsün istedim. O yüzden çekiyorum. Hadi başlayalım. Bu Arap kızı tutacak. Her zamanki gibi çok minyatür görünen şeyleri ben yaptığımda birazcık büyük oluyor. Gerçi ben çok bu tür şeyleri yaparken çok da ince ip kullanmıyorum. Ondan olabilir. Şöyle asacak yerini de yaptım ben bunu. Ben bunu yapalım baya baya bir oldu hatta. Şöyle küpelerini de yaptım. İster tutacak olarak kullanırsınız, İster aksesuar olarak kullanırsınız. Her neyse. Her işe de yarar. Ah, çok güzel oldu. Sevimli oldu. Bunu çektiğim tek bir video vardı. Sildim onu. Silindikten sonra da işte eksik kalmasın dedim. Telafi etmek istedim. Ha, kendi çekmek istediklerimi illaki aklımda olanları telafi etmeye çalışıyorum aslına bakarsanız da. İşte böyle. Ondan sonra bir de şu var. Aslında bunların yanında yakınında bir tane daha bir şey olması lazımdı poşette de. Çıkmadı karşıma. Neyse bakarım bir daha. Bir de bu tavuk hanım var. Beyaz tavuk. Ha şöyle yakından çekeyim görülsün. Yapmak isteyene. Şu da yarım daireden ibaret tabii ki de. Şöyle zincir geçtim. Küçük bir hareket oldu. Bunun ipi de çok kaliteli ha. Artık bir ipten yaptım onu. Koton bir ip, içinden sim geçmiş. Koton bir ip. Onun da sıcak yerini yaptım.
Bu da minyatür elbise. Herkes bunu çift yapar. Hatta benim çeyizimde bunun çifti vardı, sarı. Kızlara ayırdığım eşyaların içinde gitti sanırım ki evde yok gibi sanki. Bir gün gidip oraya çekim yaparsam kızlara ayırdığım şeyleri çekmeye gideceğim. Kendime ait olanları çekmek istiyorum. Kızlara verdiklerimi orada çekeceğim. Artık ne olursa, ne çıkarsa, yakında ne varsa, neyi bulursak onları çekeceğim. Sarı çift yapılmış elbise vardı. Bu da normal standardın üstünde. Annemin benim için yaptığı çok minyatürdü. İki taneydi, çift yapılmıştı. Sarı beyaz yapmıştı benim için onları. Kızlara verdim. Benim iki tane kız yeğenim var. Söylemişimdir mutlaka daha önce. Bunları indirelim. Burada da şunu en sona bırakacağım. Şunu. Burada da benim gerçekten çok küçükken, çocukken yaptıklarım var. Bir ip gördüm mü dayanamıyordum ben. İlla ki bir şey bildiğim kadarıyla. Bunları yaptım da bilmiyorum, 12-13 yaşında ya vardım ya yoktum. Çok küçüktüm. Bunlar annemin artık ipleriydi. Her fırsatta bir şeyler yapmaya bakardım. Bunları da kızlara vereyim. Şimdi bunlar şey oldu ya, siz de bilirsiniz. Marka oldu, bir yerlere girdi, poşete koyuldu. Çok değerlendi. Hepsinin bir adı var. Önemli önemli markaların ürünleri olarak satıştalar. Halbuki sıradan işte. Çok düşünün ki çocukken yapmıştım. Hatırlamıyorum bile. Bunlar şey hem de artık etamin ipleri. Etamin iplerinden yapıldı bunlar. İçimde bir cevher varmışmış zamanında. Diyorum ya, ip gördüm mü dayanamıyordum diye. Bunları da örmüşüm öyle, ip bulmuşum demek ki. Eskiden ip bu kadar bol değildi. Şimdi her yer ip. Yığın yığın ipim var. Çok değerliymiş demek ki. Bunları da yapmışım öyle ne. Hele işte şu tam anlamıyla harış örnek mi? Harış örnek. Şu tam anlamıyla marka yani aslında. Şurasına bir halka takıyorlar. Oluyor size marka. Herkesin kendi markası olmalı bu zaten. Hiç gerek yok. Bu da öyle. Onun gibi. Kesme şeker örmüşüm. Olay olmuş yani.
<clears throat> Çok şey becermişimdir kendi içimde bunu yaptığımda ben. Bu da kalmasını istemişim. <clears throat> Bunu da yapmışım, hörüşü örmüşüm öyle. Ne işe yaramaz ki. Şimdi gidip alacaksın. Hiç gerek yok. Artanları bu şekilde mutfak bezi olarak, nihale olarak, tutacak olarak değerlendirebiliriz. Bir de şundan bahsedeyim. Şurada bakın sandık lekesi var. Şimdi bunları ördüğümde çocuktum. Bunu ördüğümde <laughs> yoktum gibi bir şey. Ördüğümde derken kenarını yaptığımda. Sandık lekesi var, uzun zamandır sandıkta olduğu için. Bunu yaptığımda da çocuktum, neredeyse denk getirememişim. Bakın bol kalmış, güzel dikememişim. Bundan annemin giydiğini hatırlamadığım, kullandığını hiç bilmediğim bir şey varmış, pijaması varmış. Çok seviyordum ben bunu. Çok hoşuma gidiyordu. Seviyordum bu görüntüyü. Çocukluk. Sevmişim ben bunu. Böyle mutfak, şimdiki gibi mutfak bezleri, havluları mı var? Bunu düzgün bir şey olsun istediğim için hatırlıyorum da yaptığımı. Bulduğum düz bir rengi altına geçirdim. Sonra da kenarına tığ yaptım. Çocuktum ya. Vallahi çocuktum. İnsanlar yok olup gidiyor. Düzgün bakıldıktan sonra yatışıyor. Kumaşların bile daha uzun ömrü var. Tövbe yarabbi. Hayat ne acayip hayat. Neyse. Bu da annemin hatta bu şeydeydi. Eskiden bizim yamalık bohçamız bile vardı. Annemin yamalık bohçası vardı. Yıllar yıllar önce. Yamalık bohçasından bulduğum kumaşın bu hale getirilmiş hali. Bunu yıkayıp kullanayım be. Öyle. Çok maneviyatçıyım ben. Acayip maneviyatçıyım. Hatıralara ne bileyim saygı duyuyorum, seviyorum, çok önemsiyorum. Öyle. Şimdilik bu kadar olsun bakalım. Bakalım arkasından ne gelecek. Çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.